Merhaba dostlar. Bugün bilgisayarda Instagram kullananlar için bir yöntem göstereceğim. Şöyle ki Chrome'a bile siyah tema varken ben Instagram'ı mesela çok araştırdım ama bir türlü ayarlardan falan olmuyor bu. Onun için bir hani videolara da baktım. Türkçe bir video da bulamadım. Ancak yabancı bir tane videodan bulabildim. Aslında basit bir yöntemi var ama işte araştırmak lazım. Şimdi size o yöntemi göstereceğim. Yani gördüğünüz gibi buralar siyah olmasına rağmen, siyah tema olmasına rağmen Instagram'a girdiğiniz zaman bembeyaz bir ekran. Bu da dolayısıyla gece çok rahatsız ediyordu. Şuraya hemen Chrome yazıyoruz. Şuraya slash slash yazdıktan sonra zaten ben daha önce baktığım için hemen şu geliyor. Şu ekran geldikten sonra şu ekrana ne yazıyorduk? Şuraya dark yazıyoruz. Evet, çıkan şu en üsttekine şu default yazıyor. Şunu hemen değiştiriyoruz şununla. Şunu tamam diyoruz. Açılıp bir kapanıyor. Şuna geliyoruz. Gene burası aynı ama Instagram'a geldiğiniz zaman Instagram siyah tema gelmiş oluyor. Teşekkürler. Videoyu beğenirseniz sevinirim.